Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, hangi karakteri <laughs> deniyoruz unuttum. Nani deniyoruz arkadaşlar. Nani bakalım ne yapıyor, nedir? Ben de ilk defa oynuyorum. Görüyorsunuz sıfır kupa Nani'de. Nani deniyoruz hep beraber. Bakalım Nani neymiş. Yanımda Deral var bu arada. Deral'la oynuyorum. Evet arkadaşlar, bugün Nani deniyoruz. Nani nasıl? Sıfır kupam var Nani ile. Beraber öğreneceğiz Nani nasıl. Deral'la oynuyorum arkadaşım. Nani'yi görüyorsunuz. Uzaktan böyle değişik bir vuruşu var. Hmm, değişik. Bu arada Nani ile hiç kupam yok. İlk kupam olacak. İlk maçım daha. Deniyoruz şu an. Çift hesaplaşmada Nani'yi deniyoruz. Deral iyi oynuyor bu arada. Her... Deral da YouTube kanalı yok ama o da iyi oynuyor. Güzel. Nani'yi sevdim. Bayağı güçlü. Bir maçta oynayalım. Nani'yi ısınayım ben. Özel gücü şey yapıyor. Ee, uzak, özel güce basıyorsunuz. Bastıktan sonra siz yönünü belirliyorsunuz. O bomba gibi bir şey atıyor. Bombanın nereye gideceğini siz belirliyorsunuz. O biraz zor ama alışmak lazım. Yani güzel ama şey bir özellik. Alışmak için oynamak lazım. Nani normal vuruşu böyle işte. Uzağa bayağı vuruyor. Güçlü vuruyor bu arada. Bakın bayağı vuruyor. Özel gücünü kullanmak zor ama eğer düzgün kullanırsanız adamı öldürür yani. Bayağı bomba atıyor uzağa. Çok uzağa bomba atıyor. Ah be. Pusudaymış. İyi, Deral intikamımı aldı. Aferin Deral'a.
Daryl çok iyi. Zaten ben acemiyim şu an. Karakteri öğrenmeye çalışıyorum. Daha ikinci maçımız. Bakalım. Başka neler yapıyormuş. Özel gücünü daha kullanım bir kere kullandım. Onu da tam düzgün ayarlayamadım işte. Özel gücü doldurmam lazım. İnsanları vurmam lazım. İnsanlar hiç denk gelemiyoruz. Ha, Leon. Bunun özel gücünü doldurmak zor ya. İnsan bulacaksın da şey yapacaksın da. Hı, kullanıyorum şimdi bakın. Aa, önünde şeye çarptım. Duvara çarptım. Duvar varsa çarpıyor arkadaşlar. Onu iyi ayarlamanız lazım. Kaçıyor. Gel buraya. Onu da başkası öldürüyor. Of. Zor kaçtım oradan. Hop. <laughs> Yine duvara çarptım. Bastığınız zaman o özel güce gitmeye başlıyor. Sonra siz yönünü e, şeyden belirliyorsunuz. E, normal koşma şeyinden belirliyorsunuz yönünü. Zor ama güzel. Alıştıktan sonra iyi oynanılabilir bu karakterle. Çok uzağa ve çok vuruyor. Defansı çok iyi değil ama iyi vuruyor yani. Kaçamadım. Dediğim gibi defansı iyi değil arkadaşlar. Ama atağı çok başarılı. Kaçmak yerine vursam öldürebilirdim belki. Bakalım bir maç daha yapalım. Görüyorsunuz iki vurmayla kutuyu öldürüyor. İki tane vurmayla kutuyu öldürebiliyorsunuz. O kadar çok vuruyor arkadaşlar. Bayağı güçlü bir karakter. Bakın kullanıyorum. Aa, tam basarken öldüm. Tüh. Kötü öldüm. Zero da ölecek şimdi. Kötü oldu ölmemiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.